Senle hazır göz göze geldik. Eğer uygunsa size de Sibel seni öbür tarafa puanlama için alabiliriz.
Tabii. Tamam. Söylenecek fazla bir şey yok. Yani her şey çok şıktı, çok güzeldi. Birkaç şey dışında o yüzden dört verdim.
Şambali'yi yemedik. Profiterolleri de burada iş bitiminden sonra doldurdun. Ama diğer ürünlerin hepsi çok güzeldi. Elinize sağlık.
Menü zor bir menüydü. Ee, kırdığım bir puanı açıkçası kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Orada e, kadayıfı ve bıldırcını beğenmediğimi söyledim. Damak tadıma uymadığımı söyledim. E, bundan dolayı değil. Bu dört puanı veriyorum. İşte bir takım aksaklıklar oldu. E, şambali çıkmadı, salatayı beğenmedim vesaire gibi puanlardan bir puan kırdım. Puanım dört.
Birkaç ufak tefek pürüz dışında gayet güzeldi. Beğendim. Lezzet aldım. Ama şambalinin olmaması büyük bir eksiklik. Tek kırabileceğim puanı var. Puanım dört.
Ben bugün arkadaşlarımın ana yemeğini ve tatlısını çok beğendiğim için puanım üç.
Her şey mükemmeldi ama e, salatanı beğenmedim. Aynı şekilde tatlını da çok beğenmedim. E, daha iyi olabilirdi. Onun için verebileceğim rakam dört.
Bizim önümüze gerçekten uğraşılıp getirilmiş bir yemek vardı. Bazı eksikler tabii ki de vardı. Yani ıspanak biraz e, yoğundu, e, şambali yoktu. Bu yüzden size puanım üç.
Bugün ana yemeğe ve tatlıya gerçekten bayıldım. Gökhan Bey ve Burhan Bey'i tebrik ediyorum. Ama onun dışında bıldırcını yiyemedim ve şefimin değerlendirmesine göre puan vereceğimi söyledim. Şefin bıldırcın hakkında olumlu yorumunu alamadım. Eğer alabilseydim bir puan daha gerçekten yüksek verecektim. Bu, bu puanım ana yemek ve tatlı için.
Peki, son puanlama da bittiğine göre ben görev başına, sandık başına gideyim.
Evet.
Bir sandığı açayım. Bakalım bugün ne çıkacak bahtınıza. Evet, Gökhan ve Burhan'ın menüsü için rakiplerinin verdiği puanları açıklamaya başlıyorum. Bugün Gökhan ve Burhan'ın ilk puanı. Hazır mısınız? Bugün Gökhan ve Burhan'ın ilk puanı. Hazır mısınız? dört.
Güzel.
Teşekkürler.
Sanırım şimdiye kadar en yüksek puan.
İlk dördümüz.
Çok şık oldu.
üç. üç.
Allah.
Abi bu da acaba böyle mi gidecek üç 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 diye? Merak ediyorum. Dördüncü puanınız. Gökhan ne çıkar?
Şansımıza, bahtımıza bir üç çıkar diye düşünüyorum.
O zaman ben size bir dört vereyim. Anlaşalım.
Beklentimin üstünde oldu.
Beklentinin üstünde davranmayı severim. Beşinci puanınız üç. Altıncı puanınız dört.
Hmm, sonuncu.
Bu sandıktan bir beş çıkar mı acaba? üç. Ve Gökhan ile Burhan'ın bugünkü son puanı dört.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Gökhan ve Burhan toplamda yirmi sekiz puanınız var. Perşembe gününde puan durumu böyle. Şimdi pazartesi gününden itibaren bir puan durumumuzu hatırlayalım. Boğaçan ve Taylan'ın puanı on dokuz. Sibel ve Emre'nin puanı dokuz.
Pınar ve Doğan'ın puanı on yedi. Bugün Gökhan ve Burhan'ın puanı yirmi sekiz olmak üzere. Şu anda bu haftanın siz kendi aranızdaki puanlamasıyla birincisi siz görünüyorsunuz. Tabii yarın rakipleriniz burada olacaklar, Selen ve Gizem. Bize yağlama yapacaklar. Bize yaprak sarma yapacaklar. Meraktayım. Bakalım sizi geçebilecekler mi kendi aranızda?
İddialılar şef.
Bugünlük bizden bu kadar. Siz orada kendi aranızda puan kritiklerinizi yapmaya devam edebilirsiniz. Ben de izleyicilerimize veda edebilirim. Elinize sağlık çocuklar.
Sağ olun şef. Sağ olun şef.
Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Görüşürüz şef.
Görüşürüz şef.
Evet, geldik bugün bir lezzet düşkünlerinin daha sonuna. Gökhan ve Burhan burada can ve başla savaştılar adeta. Mutfak adeta dağıldı, toplandı, kılıçlar çekildi masada ama güzel bir, lezzetli bir yemek yedik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bizi takip edin. Lütfen yarın aynı saatte T V sekiz ekranlarında Lezzet Düşkünleri evinde buluşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayatınız bol baharatlı olsun. Görüşmek üzere.